AK Parti Eskişehir Milletvekili, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi üyesi Profesör Doktor Emine Nur Günay, Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Siyasi İşler ve Demokrasi Komisyon toplantısından önemli açıklamalarda bulundu. Profesör Doktor Emine Nur Günay, toplantı ve gündem ile alakalı gündemi ikiye ayırmak mümkün. İlk olarak Avrupa Konseyi'nin rolü, etkinliği kapsamında Avrupa Konseyi 4. zirve temasının ve kapsamının ne olması gerektiği. Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği'nin diğer kurumlarının Avrupa siyasetinin inşasındaki rolü, ikinci olarak ise jeopolitik gelişmeler ve bölge ve etkisi kapsamında ise Batı Balkanlar, Ukrayna, Rusya, Afganistan, Suriye ve Libya konularının Avrupa'yı ve Avrupa Konseyi üyelerini nasıl etkilediği tartışıldı. Doğal olarak tüm bu konular doğrudan Türkiye'yi ilgilendiriyor. Ülkemizin hem dış politikada hem de sahada etkin olduğu bölgeler dedi.